Şuraya şehitlerimizin kitapları var. İçeride bu ağaçlar var. Bu yanlar. Yirmi dördüncü sayıya geldik. Şeyde.
Orada sinemanın olduğu yer var ya. Orada insanlar Kayseri Lisesi'nin bulunduğu müzeyi sen de var. Orada üç beş tane dergiler oldu. Hala
Kayseri. Kayseri.
O da çıktı.
Şöyle yapacağız. Beni takip edin. Buradan devam edin. Yavaşça. Normal yakında devam edin. Gel. Arkadan da beyaz ekip takip etsin. Emredersiniz komutanım.
Efendim. Dilan, Dilan ben buradayım, gel.
Azerbaycan bayrağını çeker misin?
Kırışmadan, kırışmadan. Gel böyle askerlerin yanına gel. Allahu Ekber! Kırışmasın, kırışmasın bayrak.
Arkadaşlar. Arakani geri.
Arakani geri.
Hocam. Önden giden başka kimse var mı? Ben sesim orada. Geleceğim yanında.
Vatan bölünmez. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ne yapacağım?
Ya bir daha buradan çıkarttırmayın beni ne olur. Aşağı atmayın.
Sonra yoklar. Daha demin de seni ararken beni aradılar.
He.
Geri daha dönemediler. Büyük ihtimal haçak.
Almadan yani farkını nasıl hissettiğini ve
Almadan Almadan üç bin lira.
Vallahi maşallah ya. Geliyorsunuz buralara.
Feyzullah.
Çek kamera, çek çek.
Teşekkür ediyoruz efendim.